Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Minecraft'ta Emirhan kardeşim yapmış olduğu Trabzonspor'un stadyumunu inceleyeceğiz. Bakalım neler yapmış, neler yapmamış. Bu map'in de linkini katıl butonunda bulabilirsiniz. Emirhan isterse tabii, Emirhan istemezse yapacak bir şey yok. Bu arada kaynak paketi de bulunmakta. Resource Pack. Buradan hatta şeyimizi de içelim, gece görüşümüzü daha iyi görelim. Bakalım. Şimdi dış kısmını ilk önce göstermek istiyorum. Dış kısmı bence gayet benzemiş. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yorumlar kısmında bahsederseniz sevinirim. Siz de bunun gibi stadyumları yapıp bana gönderirseniz şey yapabiliriz. Videosunu çekebiliriz. Yani Gmail'den veya Instagram'dan falan gönderebilirsiniz. Onlar size kalmış bir şey. Stadyumlarında linkini zaten katıl butonunda hepsini paylaşıyorum. Yakında Fenerbahçe'nin stadyumunda da devam edeceğiz ve o bittiğinde de katıl butonunda linkini paylaşacağım arkadaşlar. Şu şekilde stadyumun dış kısmını birazcık özenmiş, yani yol falan yapmış. Bildiğim kadarıyla bu da bu stadyumda deniz kenarında, denizde karşı tarafa koymuş diye biliyorum. Şöyle bir gidelim bakalım hatta etrafına. Burada şunlar neymiş? Bunlar ne abi? Alışveriş yeri mi ne? Market gibi yerler herhalde. Bilmiyorum ama bilenler yorumlar kısmına yazabilir. Bu alt kısmı da otopark diye biliyorum benim bildiğim kadarıyla. Şurası zaten gişeler, bileti aldığımız kısım. Buradan şöyle devam edelim. Burası düz bir alan. Yine otopark kısmı. Burada da devam ediyor. Stadyumun dış kısmında dikkatimi çeken şu renkler oldu. Bunlar çok hoşuma gitti. Detay olmuş. Orada mavi renkler. Şöyle bir devam edelim. Burada aynen deniz kısmı burada. Bu şekilde bir deniz koymuş. Az bir deniz var ama yine de yeterli bence. Yani sonuçta sadece stadyumun olduğu bir map. Benim hoşuma gitmedi değil. Yani gitti. Gayet ellerine sağlık, güzel yapmış. Bu arada Emirhan'ın kanalında açıklama kısmında ve kanalda da bulabilirsiniz. Yani kendi kanalımda da bulabilirsiniz. Black Knight Gaming zaten stadyum videosu onun kanalında da mevcut. De map'imiz de yüklenirse şöyle bir üst kısmına da gitmek istiyorum ki sen de stadyumu görün. Bu şekilde. Şimdi bir de tribünden girişimizi yapalım. Zaten hocalar da yapmış. Birazdan içine geçeceğiz. İçinde bakalım neler yapmış. <clears throat> Bu yapılış videosunda zaten Emirhan kanala yüklemiş. Şimdi bir gidelim. Buradan stadyuma girelim. Birazcık kasıyor gibi gözüküyor ama map'in yüklendiğinden dolayı.
Böyle ikinci kattan giriş yapıyoruz. İlk kattan giriş yapmıyoruz. İkinci kat bu şekilde gösteriyor. Hani içinde çok fazla bir detay yok bildiğim kadarıyla. Acaba soyunma odası var mı yok mu, onlara da bakalım. Orada ambulans girişi burası. Girişler kapalı. Hatta şuradan bir kırıp bakmak istiyorum nereye çıkıyor diye. Evet, stadın alt katına çıkıyor. Gelelim. Tribünler benim hatırladığım kadarıyla benzemiş. Hoşuma gitti. Şurası zaten loca kısmı. Ayrıyetten iki katlı loca da burada var. Bildiğim kadarıyla da şeref tribünü de burada. Bu şekilde köşeleri yuvarlak yapmamış. Köşeleri düz bir şekilde yapmış. Yani yuvarlak diye hatırlıyorum ama siz ne düşünüyorsunuz orasını bilemeyeceğim. Ama stadyum benim hoşuma gitti. Diğer yaptığı stadyumlara göre gayet detaylı bir stadyum olmuş. Dış ve yani dış kaplaması ve çevresi diyelim. Çevresi olarak gayet benim hoşuma gitti. Zaten Trabzonspor yazısı ve Spor Toto yazısı da burada. Bu tarafta bir yazı yok. Şurası şeref tribünü herhalde. Soyunma odaları yine yapmamış. Burada yedek kulübesi de mevcut. Yedek kulübesi koymuş. Soyunma odası da mevcut değil. Yine alt kısmı görüyoruz. Küpler falan. Şu anda da 1.19.2 sürümünde oynuyorum oyunu. Hani bu map'i olur da elinize geçirirseniz 1.19.2'de açmanızı tavsiye ederim. Bu arada kaynak paketi de mevcut. Videonun başında da söylemiştim herhalde. Onu da katıl butonunda bulabilirsiniz. Benim gayet hoşuma gitti. Yani gitmedi değil. Gerçekten stadyumun çevre olarak benzetmiş. Zaten yapması oldukça zor bir stadyum. Yani şu özellikle şu köşeleri yapması gerçekten zor bir stadyum. Uğraştıracak bir stadyum daha doğrusu. Yani zor değil ama uğraştıracak bir stadyum. Ama bence güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Orasını bilemeyeceğim. Tabii onları da yorumlar kısmında göreceğiz. Aynı zamanda Emirhan da görecektir eminim ki. Ama stadyum gerçekten bir oyunda yapılabilecek güzel stadyumlardan bir tanesi. Zaten Fenerbahçe'nin detaylı bir şekilde yaptığımızda stadyumunda onu da göreceksiniz. Acaba nasıl olacak? Yani sonucu nasıl olacak? Onu ben de merak ediyorum. Bakalım o da bittiğinde zaten katıl butonunda paylaşacağız. Ayrıca şeyi de söyleyeyim. Yani katıl butonunda paylaşmış olduğum linkleri de başka yerlerde paylaşmak telif hakkına neden oluyor. Onu da paylaşmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere stadyum bu şekilde. Bayağıdır da video atamıyorum. Malum internet sıkıntılıydı ve benim sınavlarım vardı. Video çekemedim. Bu yüzden de kusura bakmayın. Video bu şekilde arkadaşlar. Stadyumda bu şekilde, beğendiyseniz yorumlar kısmına yazarsınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna da üye olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.